Arkadaşlar selam. Şimdi Bodrum'dan İstanbul'a 20 derece hava sıcaklığı ve yağmurlu bir havada yola çıkacağım. Şarjım %100 ve önce Bursa'ya, oradan da İstanbul'a gideceğim. Bu seyahatte size bu hem hava değişimi var burada. 20 dereceden başlayacağım. Muhtemelen 10 derecelere, 8 derecelere kadar düşeceğim. Bir kış kullanımı olacak. Bakalım nasıl bir ortalama çıkartacağız. Çok merak ediyorum. Tahminimi söyleyeyim. 16,5-17 gibi çıkacak. Ben bunu yaz aylarında 14,5'la hallediyordum. Bakalım nasıl geçecek. Belki hava sıcaklığı düşük olduğu için, hiç klima açmadığımız için ısıtma da belki kullanmazsam çok daha efektif bir sürüş olabilir. Sonuçları göreceğiz. İzlemeye devam edin. <laughs> Sonuçları göreceğiz. İzlemeye devam edin. Sürüş başlangıcı da bu şekilde. %100 şarj ettim. Arabam 50.000 kilometrede 467 kilometre menzil gösteriyor. Şimdi yola çıktığımızda şarj itibariyle değer, işte ne bileyim sürüşe başlangıç değeri hepsi ortaya çıkacak. Ben size hazır buradayken ortalama tüketimlerimi de göstereyim. Fabrika çıkışından beri 50.000 kilometrenin ortalaması 15.9. Ondan sonra individual'a bakalım en son ne yapmışım. Daha yeni, yani 1800 kilometre olmuş. 14.6. Bu şekilde Bodrum'da geziyordum ben. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu sıfırlayacağım. Bütün İstanbul, Bursa, Sakarya, bütün seyahatlerin toplamında ne yaptı? Onu da buradan kontrol edeceğim. Şimdi bakalım sürüş başlangıcıyla devam edelim. Sonra her şarjda belki kesitlerde nasıl şarj ettiğini görürüz. Şeyi kullanacağım. 5 şarj istasyonlarını kullanacağım. Hem %10 mini indirim var, hem bonus avantajı var. Hem de 4 şarjda bir tane şarj bedava yapıyor. Onu denemiş olacağız. Güzel, bakalım bir indirim olacak mı? Evet, gördüğünüz gibi full yağmurlu bir günde yola çıktık. Dolayısıyla yağmurdaki performansını test edeceğiz. Benim bu arabada yağmurda o kadar da çok menzili etkilediğini düşünmüyorum. Tamamen yağmur yağarsa inşallah görmüş oluruz ne kadar etkilediğini. Şu anda 20, evden yeni çıktım tabii, yokuşlardan başladım. Buranın bitiminde genelde 18-19'larda bitiyor bu yolun. Sonra sola doğru devam ettiğimde güzel inişler var. Orada 13-14'lere kadar düşüyor. Bakalım nasıl gidecek. Yolun başındayız tabii, yani ben ara ara çekeceğim de böyle başlangıçtan size detaylar vermek istedim. Evet arkadaşlar, İzmir'e yaklaşmak üzereyim. Yaklaştım yani. Şu an 17.1 otoban ve karayolları hız sınırları içerisine gittim. Normal yolu 110'la vesaire. Otoban kısmında 120-130 aralığında devam ettim. Veriler bu şekilde. Bu sürüş başlangıcından itibaren ne demek bu? Benim Gümüşlük'ten çıkıp Bodrum merkeze gelmem de buna dahil. O yüzden hız ortalaması biraz düşük gözüküyor. Aslında öyle değil. 85 kilometre falan benim şu an hız ortalamam. Onu da size şöyle göstereceğim.
Individual'ı açacağım. Burayı ben Bodrum'un çıkışında sıfırladım. Burada 17.6 gözüküyor. Hızım yüksek olduğu için zaten. 2 saat 10 dakika 205 kilometre. Yani 85-90 kilometre gibi aşağı yukarı bir hız ortalamasıyla gitmişim. Bu da normal bir sürüş hızı. Gördüğünüz gibi 2 saat 10 dakikada neredeyse İzmir'e geldim. Normalde de ben motosikletle bile gelsem 2-2,5 saat sürüyor. Normal arabadan hiç farklı olmayacak şekilde bu yolu aldım ve veriler bu şekilde değerlendirebiliriz. Hava sıcaklığı da şeyden sonra, Milas'tan sonra 23-24 derecelere çıktı. Şimdi tekrar 21'e indi. Bundan sonra da soğuyarak devam edecek herhalde. Şu an ben testimde 5 şarjın bütün kampanyalarına dahil olabiliyor muyum? Onu emin olmuş olacağım. Dahil olabiliyorsun diyorlar. Bunlar ne? 3 tane kampanya var. Bir tanesi Mini Countryman kullandığımız için, o grubun arabası olduğu için %10 bir indirimimiz var. Onun üstüne garanti bonuslu alışveriş yaptığın için 400 TL üzerinde %20'lik bir bonus veriyor. Bir de onun üzerine 4 şarjda bir, 5. şarjı bedava veriyor. Şimdi ben bu seyahatimde bunları kullanarak bakalım maliyet nasıl olacak. Biraz da o yüzden böyle hızı çok düşünmeden devam ediyorum. Yağmurlu yol tekrar başladı. Böyle bir buçuk saattir falan yağmurlu bir yere denk gelmemiştim. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Şarj istasyonunda hep ben genelde unutuyorum şey yapmayı. Hemen gidip şarja takıyorum. Bu verileri vermeyi şimdiden böyle vereyim dedim. 200 kilometredeki performans, yani normal hız sınırları içerisinde kullanımın sonuçlarını görmüş oluyoruz. Hava şartları da bu şekilde, yağmur, normal yol karışık gidiyoruz. Ben bir cama artık su sıkayım değil mi? <laughs> Devam edelim bakalım. İnşallah hoşunuza gider bu çekim. Şu şeyi de çekeyim. Yüzde kaç harcamışız diye. 210 kilometrede %69 harcamış. %31 kalmış. Bunu da merak edenler oluyor. Eklemiş olayım. Arabamı gördüğünüz gibi 50.300 kilometrede. 50.000 kilometrenin kutlamasını İstanbul seyahatiyle yapıyoruz. Şurada da belki ilk defa izleyenler için göstereyim. Arabanın yüzde kaçla hedefte olacağını yazıyor burada. Kaç kilometre kaldığını gösteriyor. Artı bu arabayla şu anki bataryasıyla aşağı yukarı maksimum kaç kilometre gidebileceğini gösteriyor. 125 yazıyor ama 135'te gidebilirsin diyor. Fakat ben bunu böyle 160-170'lere kadar taşıyabilirim aslında. 80 kilometreyle giderek. Ama size bu en kötü ihtimali vermiş oluyor. Yani 135 sen azıcık böyle bilinçsiz bir adam bile dikkat ederek gitse 135 kilometre yaparsın demek bu. Ve o anki kullanımının neye sebep olduğunu da şuradaki işaret gösteriyor. Yani son böyle 5-6 kilometrede, 10 kilometrede yaptığın kullanım şekli şeyi düşürür diyor.
125 kilometre menzili aşağı çekecek şekilde diyor. Bunu sen daha dikkatli kullandığında o tarama yukarı doğru hale geliyor. Evet, kesin bilgi. Bodrum'un çıkışından, hatta Bodrum'un çıkışından değil, Gümüşlük'ten aslında da Bodrum'un çıkışından İzmir Bornova'ya kadar 2,5 saatte geldim. 225 kilometre yol, 16.8. Evden başladığımda 3 saat 15 dakika sürmüş. 255 kilometre, 16,5. Buraya, Gümüşlük'ten buraya kadar %70 şarjla rahat rahat ama hızlı bir şekilde geldim. 2,5 saatte gayet güzel, hızlı bir veri. Şimdi burada navigasyon olarak şu aşağıyı siz görmüyorsunuz ama böyle yaklaştıkça yani burada olması gereken haritayı buradaki ekranda dönmen gereken yere böyle 200-300 metre kala gösteriyor. Bu hız tablosunun üzerinde de yönlendirmeyle gösteriyor. Eğer navigasyonu açarsanız da bu şekilde güzel bir haritayla devam ediyorsunuz. Şimdi ben şurada gördüğünüz gibi 35 kilometre daha gidip 5 şarj istasyonuna arabayı sokacağım. %20 ile gireceğim. Güzel bir değer. 45 kW falan enerji almam lazım ki 400 lirayı geçsin. Ona göre bir plan yapıp 410-420 lirada <laughs> çıkacağım herhalde. Görüşürüz bakalım. Şarj istasyonunda da deneyimlerimden belki size bahsederim. Evet, şimdi şarj istasyonuna doğru gidiyorum. Yaklaşık 11-12 dakika sonra şarj istasyonunda olacağım. Şimdi burası sürüş başlangıcı. Benim Gümüşlük'ten beri çıktığım yol 293 kilometre oldu. Burada da gidebileceğim 91 kilometre var. Yani 400 kilometreye yakın bir menzili hız sınırları çerçevesinde rahat rahat yapan bir araba olarak düşünebilirsiniz. Kötü koşulları da ekleseniz bir %15 daha düşse ona göre en kötü şartlarda ne yapacağını çözebilirsiniz. Bu arabanın bu tür şeylerdeki, yani kötü şartlardaki kaybı diğer markalara göre bence çok daha az. Çünkü ben bunu kış şartlarında, aşırı yağmurda, aşırı soğukta, her şartta bu arabayı kullandım. O şartlarda da normalden %10 falan daha az menzil yaptı. Bu çok iyi bir değer bence. Çoğu markada bu değer acayip değişiyor. <clears throat> Bunu dikkate almanızı tavsiye ederim. Hiç tasarruf etmeden 110 yazıyorsa 110, ışıklardan kalkışta normal hızlanarak rahat rahat. İşte ne bileyim akıtacağım akıtacağım şeyi bende artık otomatik hale gelmiş. Hani istemeden yapıyorum. Hani yokuş aşağı gelirken gaza basmıyorum yani. Yine ama 100'lerin 110'ların altına düşmedim. Kimi yerde 110, yani otobanda da 130'la gittim. O şekilde buraya geldim. 67 kilometresi 130'la gidilmiş bir değer yani bunun. İlk 25-30 kilometresi de full şehir içi. Bu vakit o yüzden böyle. Bodrum'dan çıktıktan sonra sıfırladığımda şöyle göstereyim.
O da 16,5 bir değer yakaladı. 264 kilometreyi 2 saat 55 dakikada almışım. Ona göre hesaplayın, ortalama 80 kilometreye falan geliyor. Şu ışıklarda, dur kalklarda sadece otobanda gitmediğimiz için bu değer inanılmaz şekilde aşağı çekilmiş oluyor. Çünkü ışıklarda beklerken de zamandan kaybetmiş oluyoruz. Ona rağmen böyle. Aslında bunu seçebilsek çok güzel olur. Yani durduğum zamanları bu şeye ekleme diye. Dolayısıyla daha net bir ortalama hız verisi aslında çıkartabiliriz. Yani ortalama hızım aslında normal gidişlerde 100 kilometrenin altına neredeyse hiç düşmedim gibi düşünebilirsiniz yani. Şu dur kalk dönemlerinde sadece yavaş gitmek zorunda kaldığım yerler var. Yani 440 kilometre mi 460 kilometre mi ne bunun fabrika verisi? 380'i 390'ı rahat rahat yapabileceğiniz bir araba olarak düşünebilirsiniz. Yani 300 kilometrede bir mola vererek bu arabayı hiç sorunsuz bir şekilde kullanırsınız. Yani %15, %20 ile de şarj istasyonuna girersiniz. Bir de bir şey daha denedim. Şimdi İzmir'den sonra ciddi bir yokuş var biliyorsunuz, 5 kilometrelik Manisa'ya doğru çıkarken. Sonra da iniş var tabii ki. Oraya çıktığım, indiğimi de hesaba katıyor mu acaba diye düşünmüştüm. Şimdi ben şarj istasyonunu değiştirdim. Bir sonraki şarj istasyonunu aldım daha efektif olsun diye. İlk aldığım yerde 21 gösteriyordu. Yokuşları bitirdikten sonra da baktım yine 21, yani %21 ile varacağım diyordu. Ben bir 13-14 kilometre daha ileride, hatta 15 kilometre daha ileride başka bir tane daha 5 şarj istasyonu vardı. Orayı seçtim. Atlı Petrol diye, petrol ofisinin. Orayı seçmemin sebebi de bu normalde gireceğim yer 180'lik makine ama bu araba zaten 130'dan fazla almıyor. Orada 100'lük makine var. Burada 13.99 iken diğerinde 10.99. Oradan şarjı dolduracağım. Tabii siz bu hesapları yapmak zorunda değilsiniz. Ben bunu biliyorsunuz bir eğlence olarak yapıyorum ve işte İstanbul'a gittim geldim. Şöyle yaptım. 5000 liraya mal olacağına 2500 liraya mal ettim demeyi seviyorum yani. Durum böyle. Bakalım bu Bursa'ya kadarki olan bölümde ne kadarlık bir şarj maliyetimiz olacak. Onları da ben size videonun sonunda söyleyeceğim. Bu kampanyaların hepsini kullanıp ne hale geldi. İzlemeye devam edin bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şarj istasyonunun söylediği saat şeyde geldi. Yani %17 diyordu, hatta %18'de geldik. Buraya baktığımızda da toplam sürüş Gümüşlük'ten beri 16.1 %100'le çıkmıştım. 3 saat 52 dakikada 300 kilometre yaptım. 9.7 geri kazanım yapmış. Bir de Bodrum çıkışından bakalım. Yani trafiksiz bölgeden. Bu da 16.3, 276 kilometre, 3 saat. Gördüğünüz gibi tabi buradaki gerçek uzun yol verisidir yani. 85-90 kilometre ortalamayla buraya kadar şehirler arası yoldan gelmişim. 16.3 hız sınırı için gayet güzel bir değer. Ben de 16.5 tahmin etmiştim. Muhtemelen bundan sonra da böyle devam edecek. Onu şarj istasyonundan sonraki verilerde göreceğiz. Onu da Şuradan takip edeceğiz. Şarj itibariyle 16.1. Evden çıktığımdan beri şimdi bu sıfırlanacak ben yola çıkarken. 80 kilometrede menzilim kalmış. Gayet güzel yani. Evet, 5 şarjda yaşadığım ufak bir deneyimi anlatacağım size. Hem iyi hem kötü. Şarj istasyonu aktif gözüküyordu. Gittim. Normalde ben araca şarjı taktıktan sonra istasyondan QR kodu okutuyordum. Bu sefer QR kodu okuttum, ondan sonra araca taktım. Sonradan sonra normal prosedür de bu şekildeymiş. Problem olmaz dedi. Ama şarj istasyonu yani bana hizmet veremediği için beni Borusan otomatik olarak aradı. Yani ben onları aramadım. Ben şarj makinesinin başındayken beni aradılar. Dediler ki ben sizi işte 5 şarjdan arıyorum. Bu şu anda bir problem yaşıyormuş gibi gözüküyorsunuz. Yardımcı olmak için aradım. Beraber bir deneyelim dedi. Sonra kontrol etti. Dedi ki makine aktif gözükmüyor. Sizden ricam dedi, bir sonraki yeri ben size tarif edeyim, oraya yönlendirelim şeklinde çok kibarca dönüş yaptılar. Bunu ben başka hiçbir şarj istasyonunda görmedim. <laughs> Kesinlikle tebrik ediyorum yani. Helal olsun. İşte premium hizmet deyince böyle oluyor. Bakın ne ayarlamışlar. Tebrik ediyorum. Yüzümüzü kara çıkarmadım 5 şarj diye. <laughs> Şey yapıyorum. Yani bu olumsuzluğu bile en kolay ve en iyi şekilde yardımcı olarak çözmeye çalıştılar. Sağ olsunlar. Şimdi bir sonraki şarj istasyonuna gidiyorum. 26 kilometre uzakta. Benim de 74 kilometre menzilim var. %10'la falan oraya varacağım. Sizin de aklınızda olsun. Gideceğiniz yerde problem olabilir. Ne kadar iyi bir şarj istasyonu olsa da en azından böyle bir 70-80 kilometrelik menzilinizin olması lazım. Buraya 0'a 0 gelseydim kara kara düşünecektim. Tabii ki öyle bir tecrübeye sahip olduğum için de bunu bu şekilde yapmadım. Dolayısıyla %20 şarjla şarj istasyonunuza girerseniz zaten bu riskleri bertaraf etmiş olursunuz. Evet, şimdi bir sonraki şarj istasyonuna gidelim ve şarj edelim. Oraya da ilk defa gideceğim. Bakalım nasıl bir yermiş. Kaya motorlu araçlar diye bir yer gözüküyor. İnşallah yol üstündedir. Şimdi şu durumu paylaşayım. Hoş olmayan bir durum. Şimdi bana gidebileceğim en yakın şarj istasyonu Akhisar'ın içerisinde bir petrol ofisi. Şöyle iki araçlık yeri var. Şu yandaki Tesla'yı görüyorsunuz değil mi? Bu almış arabayı tam böyle şarj istasyonunun ortasına park etmiş. İki araç olduğumuz için 120'lik makine 50-50 60-60 işte paylaştırıyor. Bir yandan o da kötü yani, şehir içinde olduğu için yoğun. Ve devamlı iki araba var muhtemelen. Adam oraya koymuş. Yani bu düşüncesiz, zihniyetsiz bir adam. Tesla almış. Buradan ben nereye geleceğim biliyor musunuz? Şimdi bu arabayı almayan aptal gibi bir pozisyon oldu ya. Dolayısıyla bunu normalde
İşte şu Kangoo tarzında arabalar hani böyle yolda görürsünüz ya, her türlü trafik ışığını ihlali yapar. Bir böyle ne olduğu bellidir. Bu Tesla'da bu hale gelecek. Zaten bence Amerika'da birçok yerde böyle. Ön başta bir elit bir kesimin aldığı bir arabaydı. Hani farklı bir şeye önce adım atma cesareti gösteren bir kitleydi. Şu anda harcı alem bir hale gelmiş durumda. Dolayısıyla Tesla'nın eski karizması benim gözümde zaten kesinlikle yok. Türkiye'deki karizması. Dünyada da zaten karizmatik bir araba değildi. Niye değildi? Benim kardeşim Hong Kong'da yaşarken zaten Tesla model şeyle, o yüksek modelleriyle X'le falan taksicilik yapıyorlardı ve Tesla'ya bindiğinde kardeşim kendini çok kötü hissediyordu. Lüks araba segmenti araba çağırdı halde o gelince. Beğenilen bir araba değildi aslında belirli bir segmentte. Şimdi burada da harcı alem herkesin aldığı bir araba haline geldiği için de böyle premium elit bir görüntüsü de kalmadı. Ve bu daha da artacak. Herkes aldığı için sıradanlaştı. Daha da sıradanlaşacak. O yüzden Tesla'nın öyle bir dezavantajı da var artık benim gözümde. Yani kural tanımayan, bir şeyi düşüncesizce hareket eden, eğitimsiz bir kitlenin altına da Tesla geçti. Geçmeye başladı. Belki şu an 100 Tesla'dan 20 tanesi o şekilde. Yarın öbür gün 100 Tesla'dan 50 tanesi öyle olacak. Bir karizması da kalmayacak. Hatta kullananlar da belki bu minibüsçüler gibi, araçları kullananlar gibi bakacağız. Bunu da göz önünde bulundurun. Bence ileride bu kadar değerli bir araba olmayacak. Çok da değil bence. 6 ay, 1 sene sonra falan bir elit görüntüsü kesinlikle olmayacak. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yüksek hızda deneme yapıyorum şimdi. Akhisar'dan yola çıktım. Şimdi 100 kilometre biraz geçti. Otobanda böyle hep 150 ile gittim. Cruise kontrolle. Tabii bunu cruise kontrol yapmasam daha ekonomik olurdu. Ama ayağım yorulmasın diye öyle yaptım. 27.9 diyor. 28. Bu benim tahmin ettiğimden biraz yüksek bir değer. Çünkü biz bu arabayla eski videoları izlerseniz, belki yukarı unutmazsam eklerim. Tıklarsanız maksimum ne kadar gider diye devamlı 175, 174 o şekilde bir yolculuk yapmıştık. Ve Bodrum'dan itibaren yapmıştık. Orada 28 ortalamayla Yalova feribota gelmiştik. Fakat tabii ki İzmir otobanına gelene kadar da ortalamamız böyle 20 falandı. 18, 19, 20 o civarlardaydı. Burada direkt otobana girerek yaptım ve 28 sadece otoban sürüşü. Arada hiç şehir içi yok gibi düşünebilirsiniz. 28 gibi bir ortalamayla geldi. Bence değer bayağı bir yüksek beklediğimden. Böyle 25'lerde falan bekliyordum ben 150 ile giderken. Demek ki biz önceki yaptığımızda Bodrum'dan İzmir otoyoluna gelene kadar istesek de bu kadar yaktıramadığımız için orada biraz düşmüş, ortalamayı o 28'e çekmiş gibi gözüküyor.
Çünkü o zaman 170'te falan gitmiştik, yani geceydi. Tabii rüzgarın yönünü falan da çok bilmiyorum. Veyahut da Akhisar'la Bursa arasındaki yerde bayır mı çıkıyoruz, bayır mı iniyoruz ondan da çok emin değilim. Ama 28 gibi bir ortalama var otobanda 150 ile giderken. Böyle de bir detay vermiş olalım. 28 demek tabii 220 kilometreler falan yapar yani bir depoya. Bu da demek oluyor ki maksimum 180-200 kilometrede bir şarja girmeniz gerekiyor. Ben de şimdi öyle ayarladım. Susurluk'ta yine 5 şarj istasyonuna gireceğim. Oraya da %20 ile ya da %15 gibi girip %80 ile çıkmayı planlıyorum. Otobana girmemin sebebi de şu oldu. Eski yoldan giderim normalde de. Benim amcaoğluna söz verdim. Akşam olabildiğince erken onda olmak istediğim için otobana girdim ve hızlı gidiyorum. Umarım şey yapar yani. Gideceğimiz şarj istasyonu hızlı bir şekilde %80'e getirir 20-25 dakikada ve sağlıklı bir şekilde giderim. Tahmin ediyorum böyle akşam 9 gibi falan onun evinde olacağım gibi gözüküyor. Evet, şeyden çıkalı 147-150 kilometre olmuş diyelim. Ve oradan aldığım şarjı komple bitirdim gibi. Şu an %13'te %11 ile gireceğim. Dolayısıyla ilk şarjda aldığımın tamamıyla 150 kilometre gelebildim. 27.1'e kadar düştü. 28'di. Şimdi burada şarj istasyonuna gireceğim yine %11 ile. Yine %80 ile çıkıp Bursa'ya varacağım. Tabii burası 170'lik bir şarj. Normalde bunlar 180'likti. 10.99 fiyatına girsin diye sistemden bence şey yapmışlar. Siz söyleyin adını. 170'e çekmişler ki fiyat baremi sistem içinde 10.99'a düşsün diye. Mantıklı yani, otobanda rekabetçi olmuşlar. Şimdi buraya girip yine bir 40 kW'a yakın, hatta 42 kW falan alıp çıkacağım. 26.9 8. Ufacık bir frenlemede ne kadar geriye geliyor görüyor musunuz? Ortalamayı ne kadar aşağı indiriyor. Evet, yasa tesislerine girelim, bir 20 dakika mola verelim. 150 kilometrede bir alsanız iyi olur yani. %10'la girip 80'le çıkarak gidebilirsiniz en hızlı şekilde. Evet arkadaşlar, geldim. Şarj işlemine başladım. Buraya giriyoruz. Pardon, diğerine girecektik. Neyle çekiyor? 116 ile başladı. Bu %20'lerdeyken falan, bu 120'lerdeyken falan şey olur. %20'deyken 130'lara kadar çıkar diye tahmin ediyorum. Burada hızlı bir şarj yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Bakalım ne kadar sürecek.
Ha, burada masrafı da eklemişler. Önceden yoktu sanki. Evet, güzel geldik. Güzel bir hesaplamayla tam zaman %12 ile girdim. Evet arkadaşlar, son durumları paylaşalım. Şimdi yasa tesislerinde 25 dakikada 41 kW şarj aldım. Ve yoluma devam ediyorum. %76'ya kadar doldurdum %12'den. Şimdi açıyoruz. Sürüş başlangıcından itibaren otobanda 150 kilometrelik bir yolu sabit 150 ile geldim. 150-160 ve ortalamam 19,5. Evden çıktığımdan beri. Bir de individual'a bakalım Bodrum çıkışından beri. Bu da 19.8, 461 kilometre. Dolayısıyla bu otoban tarafında yaptığımla şeyin ortalaması 19.8. Gidene kadar bu 25'lere falan çıkar muhtemelen. Ama sadece otobanı baz aldığımızda 27.1'di 150 ile giderken. Dolayısıyla Bodrum'dan çıkıp İstanbul'a kadar 150 ile gitsem ortalama tahmin ediyorum 23'lerde falan kalır. Bu da gayet güzel bir ortalama olmuş olur. Ama sadece otoban olarak düşündüğümüzde 27.1. Öyle görüyorum yani. Şimdi yoluma devam ediyorum. Yine yüksek hızlara çıkacağım şimdi. Saat 8'e kadar abimde olmam lazım.
Selam arkadaşlar. Dün yaptığım Bodrum-Bursa yolculuğu bitti. Benim amcaoğlu Feyyaz abimde kaldım. Elektrikli arabanın şöyle bir güzel yanı var. Akşam onun bahçesinde arabayı şarja taktım fişe. Sabah %80 <laughs> yine hayatıma devam ettim. Dolayısıyla Bodrum'dan buraya iki kere şarj aldım. Biri 440 liralık, biri 400 liralık. %10'luk indirimle beraber. Şimdi onlardan da %20 bonus kazanacağım kısmetse, eğer şeyse. Yani düzgün şekilde uyguladıysam kampanyayı. Bayağı bir hani 600 liraya falan şeye gelmiş oldum. Bursa'ya gelmiş oldum. 600 kilometrede yol yaptım. Zaten size verilerin hepsini verdim. Gayet güzeldi. Şimdi buradan da yine Bursa'da bir amcaoğluma daha uğrayacağım. Oradan da Sakarya'ya gideceğim. Bu videoyu burada kapatıyorum. Elektrikli arabayı herkese tavsiye ediyorum. Bu arada bu arabanın yüksek hızlarda <clears throat> çok da verimli olmadığını gördük. Dolayısıyla Mini Countryman'i böyle 110 ile 130 arasında veyahut da işte 90 ile 130 arasında kullanarak seyahat ettiğinizde çok ekonomik olduğunu, rakiplerine göre iyi olduğunu gördük. 150'li 160'lı yüksek hızlarda sabit işte cruise kontrolle giderken otobanda çok da verimli olmadığını gördük. Burada Engin Özer'in incelediği T10F videosu beni çok etkiledi. O yüzden de biraz test ettim yüksek hızda bu nasıl gidiyor diye. T10F o kadar büyük olmasına rağmen bundan daha verimli gidiyor.
Yani benim dikkatimi çekti, yani şirkete falan almayı düşünüyoruz şu an. Veyahut da işte ne bileyim Feyyaz abime tavsiye ettim şimdi. Bak dedim sen onunla direkt Bursa'dan Bodrum'a kadar gelebilirsin gibi. Güzel bir şeydi, deneyimdi bence. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yarayacak bir video haline gelmiştir.